Hem eve gidip ne yapacağım ki? Beni bekleyen yok.
Hayatımın aşkıyla tanıştım lan.
Ana, o nasıl oldu lan?
O da terk etti beni.
Evleniyorum lan.
Siktir lan, ne diyorsun, ne evlenmesi?
Görsen o kadar tatlı bir adam ki.
Oğlum, hayatımın aşkı falan derken?
Yaklaş, sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Gerçekten de geldi. Görsen o kadar iyi anlaştık ki.
Allah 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 işte. Adama karından ayrıl ben evleneceğim denir mi lan? Lan namus meselesi bu, vururlar adamı.
Ya kim kimi vuruyor birader ya? Hangi devirde yaşıyoruz be? Konuşarak halledilmeyecek hiçbir şey yok bu dünyada.
Konuşarak halledeceğim. Oğlum bari boşansaydın da öyle tanışsaydın.
Heh. Orayı ikimiz halledeceğiz zaten.
Nasıl ikimiz halledeceğiz?